Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz arkadaşlar. Çünkü buradaki boz duman yavrumuzu uçum için garajdaki kümesimize götürme vakti geldi arkadaşlar. Videoyu burada açtım. Garajda devam edeceğim. Şöyle onu da yakından göstereyim buradayken. Bakın arkadaşlar, güzel bir böyle erkek bir yavru oldu. Çok büyük ihtimalle erkek. Maşallahınızı esirgemeyin. Babası yanında. Annesi de şurada tekrar yavrular çıktı arkadaşlar. Hatta şöyle yumurta kabuklarını da göstereyim. Az önce buraya aldım yumurta kabuklarını. Orada tekrar bir çift yavrumuz çıktı. Bu boz dumanın bir alt yuva kardeşleri garajda arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Garaja kaydırmıştım direkt yumurtaları buradan. Biri boz oldu, biri boz dumanlı oldu bu, bunun gibi. Bunun yumurta kardeşi de garajda. Şimdi burada bir takım daha yavrusu çıktı arkadaşlar. İnşallah onları da sağlıklı sıhhatli alırız. Bunun zaten abisi var boz. Onu uçurmaya başladım garajımızda. Takipçilerimiz biliyor. Kanalımıza abone olmayanlar da abone olursalar bu kuşlarımızı takip edebilirler arkadaşlar. Burada da Araplarımız var biliyorsunuz. Bunların yavrusunu da garajda uçurmaya başladım. Şöyle erkeğimiz burada. Dişimiz de burada yumurtaya yatıyor. Yumurtalar tutmuş yumurta arkadaşlar. Bir çift yumurtamız var dişimizin altında. Birkaç gün önce kontrol ettim. Yumurtalar damarlanmış, tutmuş. Şu an 11 günlük, 12 günlük falan. Bir haftaya kadar burada da bir çift Arap yavrumuz çıkacak. Şöyle tekrar bozlarımızı da göstermiş olayım. Bu kuşlarımız biliyorsunuz Caner Doğan abimizden temin ettiğimiz hayvanlar. Araplar da Ahmet Kılıç. O da Caner Doğan abimizin dostu. Onlara da selam olsun. Bakalım yavrularını uçurmaya başladık arkadaşlar. Elimizden geldiğince üretip yavrularını uçurmak için gayret ediyoruz. Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi yavrumuzu kolimize koyayım. Kolimiz yukarıda hazır. Garaja gittiğimde oradaki kümesimizde videoyu açıp devam edeceğim. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Garajımıza, kümesimize gelmiş bulunmaktayız. Havamız bugün kapalı arkadaşlar. Yağmur yağıyor. İnce ince atıştırıyor. Daha önceki videomda da bahsettiğim gibi İstanbul'un havası çok değişkenlik gösteriyor arkadaşlar. Şu an yağmurlu yani, öyle diyeyim. Dün güllük gülistanlıktı. Arkadaşlar yavrumuz bakın oradan bakıyor. Ya acayip ürkek arkadaşlar. Bu bozlar, bu bozların soyu Caner abim de öyle söyledi. Çok çok ürkek hayvanlar. Şöyle alayım ben koliyi. Kendini tutturmuyor yani. Zor yakalıyorsunuz arkadaşlar. Yakalanmıyor. Şimdi kuşlar da koliden korkacak ama.
Arkadaşlar o yavrumuzun yumurta ikizi bakın şurada. Gördünüz mü arkadaşlar? Boz dumanlı. Ayağında mavi boncuk var. O onun yumurta ikizi. Birazdan daha net de gösteririm. Tam gözükmedi. Şöyle açalım kolimizi. Bismillah. Hadi bakalım. Hoş geldin yavru yeni yerine. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Maşallah böyle sülün gibi bir yavru. Lütfen maşallahınızı esirgemeyin. İnşallah burada uçumunu da hep beraber izleyeceğiz. Evet, vallahi çıktı orada. Şimdi tabii bir iki gün yabancılık çekecek, sonra alışacaktır arkadaşlar. Koliyi atalım dışarı. Şöyle. Kuşlarımıza yem verelim. Bugün kuş uçurmayacağım arkadaşlar. Hava bozuk. Şimdi uçum kümesindeki kuşları falan da göstereceğim size arkadaşlar. Önce bir kuşlarımıza yem verelim hep beraber. Sonra buradaki kuşlarımızın son durumuna bakalım. Bahsedeceğim şeyler var. Onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Biraz yem alayım. Şu anda da karışık yem arkadaşlar. Karışık yem veriyorum. Yalnız bu karışık yem bitince hem yavru alımını durduruyorum. Şu an son yavrular, birazdan anlatacağım. Bu karışık yem bitince arkadaşlar sade buğdaya döneceğim kışa kadar. Kuşları eşe atana kadar arkadaşlar. Sade buğdaya döneceğim. Yine karışık bulundururum elimde ama çok az veririm. Atıyorum haftada bir gün biraz karışık veririm. Şimdi biraz atalım yemi. Kuşlar yesin. Sonra videomuza, konuşmamıza devam edelim arkadaşlar. Ye. Arap yavrular gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birini uçurmaya başladım. Biri de onun alt yuva kardeşi. Sami anne. Aferin kızıma. Aferin. Arkadaşlar yeni getirdiğimiz yavru bu. Şurada onun alt yuva kardeşi var. Onu biraz böyle kırgın gördüm arkadaşlar. Bir bakacağım. Takviye yapacağım ona. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Biraz böyle kırgın gibi geldi. Onun yumurta kardeşi iyi durumda ama bakın arkadaşlar boz oldu o. Şöyle köşede. Bunlar da balkondaki bozlarımızın yavrusu oluyor. Maşallah var onun. Çok iyi durumda o. Diğeri biraz keyifsiz geldi bana. Ona hemen müdahale edeceğim arkadaşlar. Yavru hapı falan veririm. Evet, arka tepe yavrumuz da indi şimdi yere. Onu da uçurmaya başladık arkadaşlar. Son uçum videomda o da uçuyordu. O Arap yavru. Şu köşedeki tam köşede yemeyen düz mavi yavru. Bunlar zaten yumurta ikizi. Bununla şu arka tepe olan yumurta ikizi. Arap yavru. Bir de yandaki boz yavrumuzu uçurmaya başladık arkadaşlar.
Bunlar yemlerini yiye dursun. Ben yandaki kuşlarımızı da göstereyim kısaca arkadaşlar. Çünkü merak ediyorsunuz kuşlar ne durumda diye. Arkadaşlar şu teke aldığım boz dişim. O da hazır kıvama geliyor arkadaşlar. Videosunu yakında yapacağım. Bu boz yavrumuz, ilk boz yavrumuz. Balkondan getirdiğim ilk boz yavru bu arkadaşlar. Bu erkek çıktı. Bu fena bir erkek oldu arkadaşlar. Hatta bununla büyük ihtimalle eş aldılar. Kur yapıyor ona. Bakalım öyle gözüküyorlar. Yakında dişi erkek ayıracağım. Birazdan ondan da bahsedeceğim. Burada hediye gelen mavi var. Ona kanat verdim arkadaşlar. Yakında uçuracağız. Şu Bekir Dinçer kardeşime gidecek beyaz dişi. Burada susami dişimiz var. Bir de şurada bir susami dişimiz var. Şuraya yumurta yapmış. Yumurtasını aldım. Sahte bıraktım oraya. Oyalansın ona yatsın diye. Kendi başına yumurta yapmış arkadaşlar. Eşi yok. Ben de sahte koydum. Hani tekrardan yumurta hazırlamasın, orada oyalansın diye. Zaten erkekleri ayıracağım arkadaşlar. Bütün erkekleri bu kümese alacağım. Zaten erkeğim az. Toplamda 7 tane falan erkeğim olması lazım. Bütün erkekleri buraya alacağım. Yavrularla dişileri de burada tutacağım arkadaşlar. Şu yavrular büyüdükten sonra, buradaki yavrular büyüdükten sonra dişi ve erkeği komple ayırıyorum arkadaşlar. Yavru alımını durduruyorum. Ta ki bir dahaki önümüzdeki kışa kadar. Yani önümüzdeki kış dediğim 4-5 ay sonrasına kadar arkadaşlar. 5-6 ay sonrasına kadar. Hem kuşlarımızı dinlendirmiş olacağız hem de gereksiz yavru almak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bu sezon toplamda bir 15 yavru falan almış olacağız. Anca onları uçurup onlara emek verebiliriz arkadaşlar. Yani gereğinden fazla da yavru almak istemiyorum. Şöyle arka tepemiz de yumurtaya geçti. Sahte yumurta arkadaşlar. Burada gördüğünüz bütün yumurtalar şu anda sahte. Dediğim gibi dişi erkek ayıracak olduğumdan dolayı yumurtaları sahte yaptım. Arka tepe mavinin yavrusu da bakın arkadaşlar şu köşede. O da çok güzel oldu. Şöyle göstereyim bakın. Bir iki video önce göstermiştim net olarak. O da büyüdü, iyice yeme düştü. O da çok güzel bir hayvan oldu. Arkadaşlar kuşları azaltacağım. Birkaç takım sahiplendirme yapacağım arkadaşlar. Yapmam gerekiyor. Biliyorsunuz yeni soy kuşlar sahiplendik. İşte bozlar, Araplar. Şimdi bir çift daha transfer geliyor arkadaşlar. Yeni transferlerimiz geliyor, bir çift daha yavru. Onlar da çok güzel kuşlar. Gelince tanıtımlarını yapacağım. Dolayısıyla arkadaşlar doğal olarak kuşları biraz azaltmamız gerekiyor. Daha önceki kuşlarımızdan elemeler yapmamız gerekiyor. Çünkü arkadaşlar çok fazla kuş alacak. Yeni yeni yavrular alıyoruz. Fazla kuş alınca kuşların takibini, bakımını yapmak çok çok zorlaşıyor. Kuşlar çok fazlalaşınca.
O yüzden eski kuşlarımızdan biraz azaltmaya, elemeye gidip yeni sahiplendiğimiz soy kuşlara yoğunlaşmak adına, onları daha iyi besleyip daha iyi takip edebilmek adına bir sahiplendirme yapacağız arkadaşlar. 3-4 takım kuş sahiplendirmeyi düşünüyorum. Bir video hazırlayacağım. Düşünen olan arkadaşlar, dostlara, düşünen olacak arkadaşlara, dostlarımıza yardımcı olurum arkadaşlar elimden geldiğince. Bunu da buradan söylemiş olayım dedim. Boz yavrumuz da ortama ısınmaya başladı. Bura daha iyi arkadaşlar hayvanlar için. Balkon sıkıntı. Zaten orada fazla kuş tutmuyorum. İki çift kuş var. Yavrularını direkt buraya getiriyorum. Burada yayılıyorlar, hava alıyorlar. Bura her açıdan kuşlarımız için daha iyi oluyor arkadaşlar. Zaten oradaki yavrular büyüsün, onları da ayıracağım. Onları da buraya getireceğim. Dişi erkek ayıracağım arkadaşlar. Dinlendireceğim. Hem Arapları hem bozları. Ana babaları da buraya getireceğiz yani. Arkadaşlar bizden yorumlarınızı eksik etmeyin. Yorumlar bizim için önemli. Hani video izlensin, üst seviyelere çıksın anlamında söylemiyorum arkadaşlar ben yorumları. Tamamen psikolojik olarak bize destek amaçlı istiyorum ben. Hani bizi izleyenler olduğunu, sevenler olduğunu bilelim. Yorumlar bunu gösteriyor bize çünkü. Ben bunun için istiyorum arkadaşlar yorumları. İzlenmeler zaten biz video yaptıkça Allah'ın izniyle doğru, dürüst bir şekilde oldukça, insanlara güzel hitap etmeye çalıştıkça izlenmeler de Allah'ın izniyle yükselecektir. Tabi sizlerin de desteğiyle. Desteksiz hiçbir şekilde olmuyor. Maşallah. Yavruları da bugün uçuramayacağım arkadaşlar. Ona üzüldüm. Evet, Sabuni bakıcı annemiz yavruyu kusuyor. O yavru inşallah toparlar. Şimdi ona takviye yapacağım videodan sonra. Tam yavru uçumuna başladım. Havalar yine bozuldu. Ama yarın açık gösteriyor. İnşallah açık olur. Bakın arkadaşlar, yağmurlu hava bugün. İnşallah yavrularımızın antrenmanlarını vermeye güzelce devam edebiliriz. Şu mavi yavru az önce tam gösteremedim. Arka tepe bakın arkadaşlar. Maşallah böyle çok güzel oldu o da. Tamamdır arkadaşlar, videoyu çok da uzatmayayım. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Videoyu ufak ufak sonlandırıyorum. Kanalıma destek olan herkese ayrı çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Önümüz bayram, şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum herkese. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.